Merhabalar sevgili Hayat Televizyonu izleyicileri. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Programımızda bu hafta çevresel etki değerlendirme raporları ve bilirkişi raporları ile ilgili geçtiğimiz günlerde İzmir'de gerçekleştirilen bir panelden görüntüler yer alacak. Çevresel etki değerlendirme raporları, kısaca ÇED raporları, o bölgede yapılmak istenen, herhangi bir bölgede yapılmak istenen faaliyetin, projenin bölgeye çevresel etkilerinin önceden değerlendirilmesiyle ilgili bir süreç aslında. Keza o faaliyet herhangi bir şekilde dava konusu edilmişse bilirkişi süreçleri, bilirkişi raporları da işte bu zaman işin içerisine giriyor ve mahkemelere karar aşamasında yol gösteriyor. Peki süreç böyle mi işliyor? Çevresel etki değerlendirme raporları gerçekten o bölgedeki canlı yaşamını, çevreyi koruyucu önlemleri öngörüyor mu? Bu şekilde mi hazırlanıyor? Ve bilirkişi raporları da mahkemelerin doğru karar vermesi açısından gerçekten nitelikli bir belge özelliği taşıyor mu? Bunlar tartışıldı panelde. Programımızı izleyenlerin kolayca tahmin edebileceği gibi çok da iç açıcı bir görüntü yok ortada.
Stratejik ÇED yönetmeliği de geliyor. Ve Avrupa Birliği fasılları açmak üzereyken Çevre Bakanlığı'ndan bize gelen ve davetli olduğumuz üzere SAD olarak stratejik ÇED konusunda da çalışmalar yapılıyor. Bir de bilirkişi sistemi var. Malum mahkemeler, hakim kendi başına karar vermek istemediği veya veremediği zaman bilirkişi mekanizmasını çalıştırırlar malumunuz. Fakat her ikisinde acaba işler doğru mu yürüyor? Yani Türkiye'de nasıl bir sistem içindeyiz? Acaba biz bu şey içinde, bu güruh içinde ve hayat gailesi içinde çalışmalarımızı yürütürken farkında mıyız? Nasıl bir sistem içinde gidiyor? Acaba sağlıklı mı? Ne kadar sağlıklı? Ve bu bilirkişi raporlarında ve mahkemelere yansıyan durumda tabii bilirkişi raporu geçerli. Ama normal mahkemeye yansımadan evvel ÇED sürecinde Karşımıza çıkan raporlarda fark ettik ki aslında işte durum öyle değil. Çok ciddi hatalar, eksiklikler, yanlışlar ve yanıltıcı bilgilerden oluşan raporlar karşımıza çıkıyor. Ve hakimler Türk milleti adına karar veren, hepimiz bir şekilde hukukun içinde bulunduk. Hakimin gerekçeli kararında en son nasıl açıklar? Türk milleti adına. Çok önemli bir sorumluluk, çok önemli bir karar. Peki Yüce Mahkemenin, hakimin vermiş olduğu karara dayandığı rapordaki en ufak bir yanlışlığın nelere sebebiyet verebileceğini tahmin edebiliyor muyuz veya biliyor muyuz veya farkında mıyız? Çok çok ciddi, geri dönüşü mümkün olmayan doğal, sosyoekonomik, coğrafi değişikliklere neden olan kararlara imzalar atılıyor.
Önerilen projenin, faaliyetin bir ÇED gerektirip gerektirmediğinin kararlaştırıldığı aşamadır bu aşama. Bizim mevzuatımızda da önemli kritik aşamalardan biridir. Onu zannediyorum hukukçular daha da iyi değerlendirecekler. Daha sonra eğer burada ikiye ayrılıp ÇED'in gerekmediğine karar verilebilir. Toplumsal katılım iki noktada söz konusu edilebiliyor. Birincisi kapsam belirlenirken, yani bu aşamada ÇED'in kapsamının belirlenmesi aşamasında olabiliyor. İkincisi de ÇED raporu ortaya çıkıp tekrar gözden geçirilip incelenmesi ve daha farklı kişi ya da taraflarca da gözden geçirilmesi aşaması olarak niteleyebileceğimiz yerde toplumsal katılım kanalları açık oluyor. Bizim çevresel standartlarımızın her açıdan düşünsek belirlenmiş değil. Ya da daha doğrusu çevresel standartlar ilgili merkezi ya da yerel otoritelerin yetki alanları içerisinde serpiştirilmiş. Dolayısıyla her birinin farklı yaklaşımları, birbirleriyle bile çatışmaları, uyum sağlamaları, sağlayamadıklarını gördüğümüz örnekler çok. Sürekli de aslında kalıtsal bir hastalık gibi var. Genellikle baktığımızda bu işin en iyi örneklerini veren ülkeler sırasıyla Kanada, Avustralya, Kanada ve Amerika. Amerika'yı üçüncü olarak sayıyorum. Dikkatiniz. Ama her üçünün de Çevre Koruma Ajansı adı altında otonom. Bizde böyle değil. Bizde her bakanlık kendi kurallarını kendileri koyar. Bir diğerinin kuralı baktığınızda da örtüşürler ya da çatışırlar. Ve sürekli de değişemez bunlar. Çünkü bunlar bakanlıkların yapısında bir kanun, yönetmelik ya da tebliğ ile çıkar ve bunların sürekli gözden geçirilip teknik olan da bu konunun sürekli gözden geçirilip tek değiştirilmesi çok uzun bir süreç olur.
İki türlü bağımsız ÇED izleme var aslında. ÇED raporunu izleme var. Bir, onaylandıktan sonra ÇED'in gerçekten tehlike arz edecek, risk teşkil edecek doğal hayat ve biyolojik çeşitlilik ekosistem üzerine gerçekten önlemler, önerilen önlemler varsa ki o da tartışmalı oluyor, önlemlerle gerçekten ne kadar önüne geçilir ayrı konu. Gerçekten bunlar denetleniyor mu? Bir filtreden geçiyor mu? Çok büyük soru işareti. Türkiye'de bu yok. Benim buna ekleyeceğim bir tanesi de acaba hazırlanan ÇED raporları, ÇED İzleme Değerlendirme Genel Müdürlüğü tarafından nasıl bir filtreden geçiyor? Acaba ikinci bir bağımsız kuruluş, yani üniversite hiç konuyla, şirketle veya bakanlıkla bağlantısı olmayan bir üniversiteye ekosistemle ilgili, ÇED'le ilgili en azından en basitini söyleyeyim, bazı türler, çok nadir türler o bölgede yaşıyor. Ana raporda yok. Bunu ÇED İzleme Değerlendirme Genel Müdürlüğü bilebilir mi? Mümkün değil. Bu bir uzmanlık konusu, bu bir ihtisas konusu. Haliyle stratejik ÇED'de bu var ama gelirse eğer ayrıca bir değerlendirme yapılıyor. Raporun kalitesi üzerine bir değerlendirme yapıyor ki Türkiye'de bu yapılmıyor. Yani Can Hocam'ın eklediği hususa ben ayrıca bir denetleme, bunun bir mekanizma olarak girmesi gerektiğini düşünüyorum. Sektörel olarak ilgili bakanlıklar acaba en başta bu bölgede, mesela Marmara bölgesi, Karabiga bölgesi veya İzmir Çeşme bölgesi, turizme açmaya müsait mi? Yani genel bir ölçekte bir master plan gibi düşünün. Stratejik ÇED buna bakıyor ama ÇED münferit olarak her proje için yapılıyor. Yani stratejik ÇED aynı ÇED raporları gibi tek bir proje için yapılmıyor. Stratejik ÇED'de de en önemlisi Avrupa Birliği öngördüğü için ne yazık ki, yani çok üzülerek söylüyorum, onların direktifi olduğu için mecburen onu uygulamak zorundalar. Keşke öyle olmasa da kendimiz düşünsek. Stratejik ÇED'de stratejik ÇED raporunun kalitesini ayrı bağımsız bir kuruluş, yani benim biraz önce söylediğim gibi denetliyor. Belki bu filtre olsa hiç olmazsa %50'sini kurtaracağız alanların ama ne yazık ki bu mümkün değil.
Stratejik ÇED Çevre Yasası'na 2006'da girdi.
Bir yasa değişikliğiyle. 2010 yılında biz Greenpeace için bir yerel mücadeleler için yasal rehber çalışması yapmıştık. O dönemde hala çıkmış bir stratejik ÇED düzenlemesi olmadığı için bakanlığa bir bilgi edinme başvurusu yaptık ve stratejik ÇED niye hala çıkmadı, 4 yıl geçti, ne yapıyorsunuz, ne zaman çıkacak gibi <clears throat> bir takım sorular sorduk. Bakanlıktan gelen yanıtta çalışmaların devam etti ve 2010 yılı sonuna kadar yönetmeliğinin çıkmasının planlandığı söylendi bize. Yıl 2016.
Hala yönetmelik yok ortada.
<laughs> Ya hala ortada bir düzenleme ne yazık ki yok. Geçtiğimiz günlerde toplantı yapılmış, AFA'nın da katıldığı.
Evet.
Yani umuyorum yakın bir zamanda çıkar. Ancak <clears throat> aslında stratejik ÇED'deki veya genel anlamdaki çevre düzenlemelerindeki en büyük sıkıntı ve eksiklik bu kadar detaylarda değil, belki de bir siyasi irade ve bir tercih meselesinde yatıyor. Türkiye'de ve aslında Türkiye'yi dünyadaki genel eğilimden de çok ayırmamak gerekli. Çevre meseleleri ne yazık ki birincil önemde, birincil planda tutulan bir mesele değil. Çoğu devlette ve çoğu uluslararası düzenlemede ne yazık ki birinci planda dikkate alınması gereken bir argüman olarak kabul edilemedi henüz. Bu böyle olduğu zaman, yani siyasi iradenin tercihi yatırım ve çevre ikileminde ya da ekonomik kararlar çevre ikileminde çevreyi ikinci planda görüyorsanız, sizin başta yasal düzenlemeler olmak üzere yargı kararlarına kadar uzayan zincirde bir takım ciddi sorunlarla karşılaşmanız aslında kaçınılmaz bir olgudur. Bunu bu çerçevede değerlendirmek ve ÇED ve davalarda özellikle bilirkişi raporları ile ilgili sıkıntıları bu genel resim içerisinde görmenin çok daha anlamlı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bunun değişebileceğine dair bir umudumuz var. Umut olmak zorunda. 2015'te Paris'te yapılan ve 195 ülkenin oy birliğiyle kabul ettiği anlaşmayla <clears throat> küresel ısınma konusunda bir mutabakata varıldı. Elbette ki burada bir hukukçu olarak bizler için asıl önemlisi bağlayıcılık ya da yaptırım içeren bir düzenleme olup olmaması. Tabii ki bu yok. Ancak yine de bu önemli bir adım. Bu Paris Anlaşması ile birlikte küresel ısınmanın ortalama sıcaklık artışının 1,5-2 dereceyle sınırlandırılması konusundaki ortak niyet aslında önümüzdeki dönemde çevre hukukunun ve çevre süreçlerinin çok daha öne çıkartılması gerektiğini ve belki de bir anlamda yeni bir dönemin başlangıcı olabileceğini düşünüyorum. <clears throat> Çevre davalarında tabii ki çok farklı konularla ilgili uyuşmazlıklar var ama en temel çevre meselelerine baktığımızda, örneğin bir küresel ısınmaya baktığımızda bunun temel ve öncelikli sebebinin enerji politikaları olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de dünyada da küresel ısınmanın bir numaralı sebebi enerji üretimi için harcanan enerji üretimi sırasında ortaya çıkan sera gazları olduğunu çok rahat söyleyebiliriz. Dolayısıyla çevreyle ilgili bir konu gerek çevre hukuku açısından gerekse çevre ekonomi ve çevre siyasi irade açısından baktığınızda ülkenin enerji politikasının nasıl şekillendiği son derece önemli bir nokta. Türkiye'de de <clears throat> bu konuda özellikle son 10-15 yılda çok ciddi bir yatırım atağı ile birlikte çevre enerji konusunda da siyasi iradenin ortaya koyduğu bir takım stratejik belgeler var. Örneğin enerji ile ilgili Bakanlar Kurulu tarafından ortaya konulmuş bir strateji belgesi var. Burada önümüzdeki dönem itibariyle Türkiye'nin bütün termik santral potansiyelini kullanması sonuna kadar kullanması gerektiğine dair bir tespit ve bir sonuç var. Bunun anlamı da önümüzdeki 10-15 yıllık sürede en azından 30-40 tane daha yeni termik santral demektir. Ki bunların büyük bir çoğunluğu da planlamanın içerisinde. Şimdi bu böylesi bir enerji üretim politikasına sahip iseniz eğer sizin 10 yıllık bir planlama içerisinde Türkiye'nin dört bir yanında yapım aşamasında, ÇED sürecinde birçok termik santral projesiyle karşı karşıya kalmanız demektir.
Genel olarak ÇED süreçleri aynı firmaların benzer raporlamaları, ÇED raporlarını hazırlamalarının da sebebi. Yani benim piyasada gözlemlediğim kadarıyla mesela diyoruz ki yetkin bilirkişiler tarafından hazırlanmalı ÇED raporu. Ama bakıyorsunuz kopyala yapıştır şeklinde gidiyor. Bir bölgenin flora faunası ile ilgili bir araştırma yapılması gerekiyor. Bir çimento sektörünün oradaki faunaya etkisi farklı olacaktır. Belki bir taş ocağının farklı olacak. Bir kimyasal üretim tesisinin faunaya etkisi farklı olacak. Dolayısıyla ÇED'i hazırlayan grubun aslında süreci o sektör üzerinden değerlendirmesi, gerekli gözlemleri yapması gerekir. Bu hatta bir süreçtir. Biz de ÇED raporu hazırlarken bununla ilgili bir bilimsel rapor da var. Yani mesela Takip edeceğiniz yöre faunası için takip etmeniz gereken 1 aylık, 3 aylık, 6 aylık takiplerin yapılması gerekiyor. O bölgede neyi gözlemlemeniz gerekiyorsa, fok mu, kuş mu veyahut daha geniş bir skala mı? Maalesef bunlar yapılmıyor. Yapılmadan dediğim gibi mevcut daha önce yapılmış raporlar üzerinden, olumlu olanlarının üzerinden kopyala yapıştır şeklinde hazırlanıyor raporlar.
Öyle bir noktaya geldik ki işlerin tıkandığı nokta bilirkişi raporları arka arkaya bir silsile var. Yanlış da mevzuat eksiklikleri var, ayrı konu ama birbirine zincirleme gidiyor gidiyor. En sonunda hakim karar vermekte zorlanıyor. Çünkü sorunlu bir konu. Belli yani. Ne yapıyor? Bilirkişi atıyor. O bilirkişi bir, doğru seçilmiyor. İki, çok yanlış, eksik, hatalı, yanıltıcı. Yani bakın bu sıfatları kullanıyorum. Yanlış, eksik ve yanıltıcı raporlar yazıyor. Ve buna bağlı olarak da hakim kararını veriyor. Çok çok ciddi bir konu. Biz tabiri caizse maruz görün, zurnanın zırt dediği yere geldik. Yani oraya tam böyle hani akupunkturda belli yerlere basarsınız, irkilir ya hasta. Biz şu anda ona parmak basıyoruz. Ve bu sürpriz olmayacak. Bundan sonra bunu açıklayabiliriz de. Sualtı Araştırmaları Derneği yanlış bilgilerle dolu, eksik, hatalı ve yanıltıcı. Hiçbiri olmasa bile bakanlığı, ÇED'se bakanlığı, bilirkişi ise mahkemeyi yanıltıcı rapor yazabilir. Bir, eğer insaf, vicdan ve etikten yoksunsa o bilim adamı veya uzman fark etmez. SAD olarak artık bu insanları İngilizce bir tabir vardır. Name and shame. Yani ifşa etmek. İsmini ver ve açıkla. Artık bu noktaya geldik. Ve bu insanlara dava süreci de başlayacak inşallah. Allah sağlık verirse. Bundan sonra öyle kurumları yok, mahkemeye şeyi falan gerek yok. Adam oh ne güzel yanlış raporu yaz, kenara çekil, hakim kararını versin. Adam sıyrılıyor. Bilirkişi yanlış, hatalı bilirkişi raporu yazan adam hiçbir müeyyidesi yok. Var mı böyle bir şey?
Yatırımlara karşı değiliz. Ülkemizin kalkınması gerektiğini bir ihtiyaçtır. Yatırımlara kesinlikle karşı değiliz. Ancak biz yatırımlara da varız, korumaya da varız. Ancak bir ortak noktada buluşulmasıyla ilgili felsefik, ahlaki, adil, hukuki, bilimsel düzeni kurmak zorundayız. ÇED kavramını oluşturan ülkelerin başında İngiltere gelmektedir.
İngiltere'nin doğası yıkılmıştır değerli katılımcılar. İngiltere endüstrileşme sürecinde kendi doğasını mahvetmiş bir ülkedir. Kömür ve kömüre dayalı sanayiyle kalkınmıştır. Ağır sanayiye yatırım yapmıştır ve İngiltere'de orman kalmamıştır. Bütün bu ülkeler şimdi bize doğa korumayı öğretiyorlar. Biz nereden öğreniyoruz doğa korumayı? Doğanın korunmaya ihtiyacı yok ki. Ama doğa yok olmuş. Yok eden ülkeler çeşitli dersler çıkartmışlar ve çeşitli prosesler üretmişler. Tekrar etmek isterim ki ÇED politik bir süreçtir. ÇED bilimsel bir tabana oturtulmaya çalışılan ancak manipülasyona gelişmekte olan ülkelerde ileri derecede açık, neticede politikacıların kararını verdiği bir süreçtir. Yapılsın mı yapılmasın mı? Mesela ÇED olumlu da çıkabilir. Politikacı diyebilir ki hayır ben bunu istemiyorum. ÇED olumsuz çıkabilir. Politikacı bastırır, ben bunu istiyorum der ve ÇED'i onaylar. Dolayısıyla biz bu işin temelini salt ÇED'e de oturtamayız. Farklı açılardan da süreçleri tartışmamız gerekiyor.
Çevresel etki değerlendirmesinin aslında dünya ölçeğindeki tarihçesine baktığımızda 1970'li yıllara kadar dünyada çevresel etki değerlendirmesi dünyanın kendi kendine, dünyadaki doğanın kendi kendine yarattığı sorunların önüne geçilmesine yönelik aslında bir politik yönelim yok. 1970'li yıllarda Amerika Birleşik Devletleri'nde ÇED'in birazcık daha merkezi olarak referans alabileceği bir düzenleme var. Daha sonradan 72 yılında Birleşmiş Milletler Çevre Konferansı'nda ve onun takibinde sürdürülebilir kalkınmaya ilişkin raporlarda gündeme daha çok geldi. Ve 80'li yıllardan sonra aslında dünyanın birçok ülkesinin kendi iç mevzuatlarına bir şekilde yedirmeye çalıştığı bir düzenleme oldu. Ve bugün yürürlükte olan yönetmelik aslında 7. yeni ÇED yönetmeliği. Baştan aşağı değişen. 93, 97, 2002, 2003, 2008, 2013 ve 2014 yıllarında yayınlanan yönetmelikler. Özellikle bu düzenleyici işlem olan bu yönetmeliğin getirdiği düzenlemelerin hukuka aykırılığı birçok kez dile getirildi. 2008 yılından bu yana ben Çevre Mühendisleri Odası'nın avukatlığını yapıyorum. 2008 yılından bu yana yayınlanan tüm yönetmeliklerin değişikliklerindeki hukuka aykırılıkları biz bir şekilde Danıştay'a yargı yoluna taşıdık. 1993 yılına kadar çıkarılması gereken, aslında kanunun 6 ay gibi bir süre içerisinde çıkarılmasını emrettiği yönetmeliğin 10 yıl gibi bir süre içerisinde çıkarılmaması nedeniyle yapılan projelerin tamamı ÇED sürecinden muaf tutuldu. Çevresel etki değerlendirmesi pek tabii ki bir düzenleme, fakat bu iktidarın ve hükümetlerin ve muktedirlerin elinde bir oyun hamuruna dönmüş durumda. Yani biz aslında dayandığımız ve arkasında durabileceğimiz bir gerçekten çevresel etki değerlendirmesi süreçleri Yaşayamıyoruz. Çünkü nereden tutsanız bir şekilde elinizde kalıyor. Uygulamadan da birçok şekilde görüyoruz. Çok enteresan ufak kelime, bağlaç gibi değişikliklerin nasıl uygulamalarda felakete yol aldığını biz çoğu defa gördük. Birçok iptal kararına da konu ettik.
O kadar detaydan yararlanıyorlar yani.
Evet, yani istenir ve istenebilir ifadesinin nasıl bir ekolojik yıkıma neden olduğunu gördük ve bunları yargı yoluna taşıdık. Birçoğunu da iptal ettirdik. Halen de onlardan bazıları iptal için şu anda mahkemenin önünde. Değil, bilirkişi listeleri nasıl düzenlenir? Dolayısıyla şimdi Türkiye'de kaç tane olduğunu hatırlamıyorum. Her ilin bir bölge adliye komisyonu vardır. Biz Ankara'dan geliyoruz. Ankara Adliyesi, Bölge Adliye Mahkemesi, işte komisyonu vesairesi vardır. İzmir'in vardır, İstanbul'un vardır, birçok ilin vardır. Bunlar her yıl bu yönetmelik gereğince Eylül ayında ilana çıkarlar. Derler ki bilirkişi olmak isteyen kişiler, yönetmelikte belirtilen kriterlere sahip olan kişiler Ekim ayı sonuna kadar Bölge Adliye Komisyonumuza başvursunlar. Biz bunlar arasından seçme eleme yapacağız. Bu seçme elemelere bağlı olarak da bir bilirkişi listesi yayınlayacağız. Ve bizim il idari sınırlarımız içerisindeki bilirkişi seçiminde görevli olan adli ve ceza mahkemeleri bu listeyle bağımlıdır der.
Peki bizim buna uygun bir altyapımız, çerçevemiz, yani mevzuatımız var mı? İnanılmaz çok. 667 metin var bizim araştırmalarımıza göre. Bunun 144'ü evrensel. Yani bir şekilde bizim mevzuatımıza girmiş. Uluslararası sözleşmelerde, yönetmeliklerde veya işte işbirliklerine girmiş ve 200'den fazla da net hukuksal metin var. Bu bir anlamda iyi ama bir anlamda da zorluk tabii. Bunları yalınlaştırmak da gerekiyor diğer taraftan. Akademi açıkçası bir akademi üyesi olarak eleştirmek istedim. Kendimi de içine katarak eksiklerimiz konusunda. Ama kamuda şunlar bekleniyor. Bu bilgiyi ölçmekte daha iyi bir cetvelinin olması lazım. Yani karar vericiye yanlış yaptıran şey bilirkişi raporları olabilir, ÇED raporları olabilir, başka akademik sonuçlar, çalışmalar olabilir. O zaman bunu ölçecek bir aracının olması lazım. Mesela veri tabanından eksikse adım atamazsınız. Bir alanda 10 tür kayıtlı ise ama gerçekte 20 ise 10 türe göre karar verirseniz yanlış olur. Bir de bir şey daha var Can, bunu söylemek istiyorum.
Tabii, tabii.
Benim görebildiğim kadarıyla son raporlarda bir flu durum var. Yani mesela bakıyorsunuz bu raporu kim yazmış diye isimleri göremiyorsunuz.
Hmm.
Yani niye buna gerek duyulduğunu anlamıyorum. Bir üreten bir insan, bu bir telif eser oluyor sonuçta.
Bu da yeni moda mı? Bu da yeni moda mı hocam?
Yani sizi yanıltmayayım da öyle bir şey hissediyorum ben.
Yeni moda.
Belki daha iyi bilenler vardır.
Anladım.
Mesela bir raporu hazırlayan kurumlar bir görünüyor. Uzmanları bazen göremiyorsunuz.
Hı hı.
Bunu sorgulamayı bizim kendi kendimize yapmamız lazım.
Proje sahibinin yaptığı başvuru sonucunda Bu riskin giderilmesi için idarece proje sahibine makul bir süre verilebilir diyor. Bu makul süreyi biz uygulamada projenin mahkeme kararına rağmen devam etmesi olarak görüyoruz. Sulh Hukuk Mahkemesi hakimlerine başvuruyorlar. Diyorlar ki bir heyelan riski var. Bu heyelanın ortadan kaldırılması için bizim 3 aylık bir süreye ihtiyacımız var diyor. Sulh hukuk hakimi hiçbir incelemeye gerek duymadan 3 aylık süreyi veriyor. Heyelan riskini güçlendirecek, heyelan riskini ortadan kaldıracak bazı tedbirleri alır görünümü altında inşaat faaliyetleri bir yandan da devam ederken bu 3 aylık süre içerisinde bu riski ortadan kaldıramadık diye tekrar bir sulh hukuk mahkemesine başvurusuyla yeni bir 3 ay daha alınıyor. Bazen 6 ay çıkıyor. Proje bu ve benzer şekilde bu genelgeye bağlı olarak devam ediyor. Bunu Danıştay'a bir türlü anlatamadık. Dedik ki yani bunu bir çevre yönetim süreci dışına çıkarıp bir izin prosedürü içerisine sıkıştırırsanız bu faaliyetlerde bu raporların bir kağıt parçasından bir farkı kalmaz. Dolayısıyla siz mahkeme kararlarında ilga etmiş olursunuz. O mahkeme kararlarının üzerinde yazan Türk milleti adına ifadesinin de hiçbir anlamı ve ifadesi kalmaz.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki programımızda çevresel etki değerlendirme raporları ve bilirkişi raporlarındaki sıkıntıların tartışıldığı panelden konuşmaları ekranınıza taşımaya çalıştık. Konuşmalardan da çok rahat anlaşılabileceği gibi her iki süreçte çevrenin korunması bakımından, açısından son derece yetersiz. Bunun düzeltilmesiyle ilgili hem hukuki anlamda hem idari anlamda hem de mücadeleler anlamında yapılacak çok büyük işler var. Ekoloji mücadelelerinin biraz da bu süreçlerin gerçek işlevlerini yerine getirmesiyle ilgili mücadeleyi bu alana doğru yoğunlaştırması gerektiğini düşünüyoruz. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.